Ben Minişler Eğlence kanalının haber sunucusu Çikolata Vanilis. Yine haberler gelmeye başladı. Minişler büyü yapan bakıcının neden çekimleri durduğu ile ilgili oyunculardan konuşma aldık. Hadi dinleyelim. Evet efendim, neden çekimler durdu? Neden çekilmiyor bölümler? Önce sizden başlayalım. Ben Vanilya Hanım. Çekimler neden durduğunu anlatayım. Biz de tam olarak bilgi vermedik size söylendiği gibi. Ama tam da heyecanlı bölümde açıkçası ben de oynuyorum. Biz iki hafta önce çekiyoruz bölümleri. Ama sonra efendim siz zaten kısa bölümlük için oynuyorsunuz. Ama benim de birkaç oynadığım bölümler var. Devamını getiremedik. Senaryo yazılı duruyor hala. Ama devamını getiremedik. Küçük bir sorun çıkmış. Peki ne söylemek istersiniz buradan şirkete? Lütfen çekimlere başlansın diyorum. Tamam efendim. Buradan sizi dinliyorlar, görüyorlar. Siz ikiniz ne söylemek istiyorsunuz? Burada başrol oyuncusu gibi bir rol aldınız burada nasıl olsa. Evet öyle. Biz de çekimlere başlansın diyoruz. Ee, ne zaman geleceği belli değil. Biz de bekliyoruz. Yani hemen bitsin de başka bir filme geçmek istiyorum. Artık sıkıldım aynı konudan. Ay. Sen ne demek istiyorsun? Ben de aynı şeyi söylüyorum. Diğer oyuncuları da sorduk, soruşturduk. Ne dediklerini öğrendik. Onlar da bu aynı cevapları veriyorlar ve hemen çekimlere başlamasını istiyorlar. Gördüğünüz üzere kimse bilmiyor neden olduğunu. Sayın izleyiciler. İki arkadaşın kavgaları, neden kavga ettikleri herkes çok merak ettiriyordu. Şimdi dinleyelim. Neden kavga ediyorsunuz? Benim senaryo sorularını ondan kopya çektiğimi düşünüyor ama böyle bir şey olmadı. Siz ne demek istiyorsunuz? Çekti. Çekti işte. Kadımı kapattıkça yaklaştı. Peki bir şahidiniz var mı? Yok ama kamera görüntüleri var.
Siz ne söylemek istersiniz? Kamera görüntüleri her şeyi açıklar. Yani şimdiden mi söylemek istersiniz yoksa kamera görüntüsüne ulaşınca mı? Ben böyle bir şey yapmadım. Kamera görüntülerinden de çıkar. Tabi tabi ne demezsin. Çikolata. Bu yüzden kavga ediyorlarmış. Başka bir habere geçelim. Evet, şimdi yine haber geldi. Minik oyuncu Kıvılcım sürekli bir kişinin kuşu olarak oynuyormuş ve artık istemiyor ve neden onu oynayarak yer aldığını soruyor. Aslında evde kedi de besleyebilir. Neden kedi olarak kullanmıyor diğerlerini, oyuncak olarak kullanıyor diye soru soruyor. Bakalım ne diyor. Merhaba Kıvılcım. Sen oldukça tan- tanınan bir oyuncusun. Neden kızıyorsun, bize anlatır mısın? Neden kızdığımı kısaca anlatayım. Bir kişinin kuşu olarak vizyona geçiyorum. Ama ben öyle olmak istemiyorum. Belki ben de oyuncak olarak vizyona geçmek istiyorum. Oysa kedi de beslenebilir evde. Neden kediyi almıyorlar? Tek düşünüyorum. Başımı kurcalıyor. Her set mi yapar bunu bana ya? <laughs> Çok sinirli oluyor. Böyle şeyler söylüyor. Çikolata. Evet, aslında haklı değil mi? Neyse, başka bir habere geçelim. Miniş dünyasının yeni kahramanı. Hadi izleyelim. Merhaba, merhaba efendim. <clears throat> Siz süper kahraman olduğunu söylüyor. Süper güçleriniz yokmuş. Öyle mi? Doğru. Peki şimdiye kadar neler kurtardınız? O kadar çok şey kurtardım ki saymakla bitmez. Peki ne zaman kahraman olmak istediniz? Küçükken. Küçükken başladı bu şey. Bakıyorum da gerçekten olmuşsunuz. Evet. Çikolatayı bağlıyız. Çikolata. Hayalleri gerçek olmuş efendim. Yine haberle. Hemen.
Başka bir dünyadan yeni kişiler gelmiş. Hemen bakalım kimler gelmiş. Merhabalar. Tek tek soracağım size. Hangi yerden geliyorsunuz? Siz hangi dünyadan geliyorsunuz efendim? Ben Cinderella'nın dünyasından geliyorum efendim. Prensesler dünyası demek istedim. Cinderella'nın ülkesinden geliyorum. Anladım. Peki siz? Ben Lego Duplo gezegeninden geliyorum. Küçük Legolar da var. Siz? Ben Barbie ülkesinden geliyorum. Eh, pardon dünyasından. Ben de Barbie dünyasından geliyorum. İkinci atladım. Siz? Ben Enchantimals dünyasından geliyorum. Hoş geldiniz diyarımıza, dünyamıza. Evet. Şimdi onları gördük. Çikolata. Karşınızda hareketli diyorlar ona. Hareketli yıldız. Bakalım gerçekten hareketli mi? Ha. Efendim bir durun. Ay çok üzgünüm. Önemli değil. Siz gerçekten çok hareketlisiniz. Evet, hiç yorulmam. Rüyamda bile... Ay çok üzgünüm. Önemli değil. Rekor kırmışsınız. Dünya Rekorlar kitabına girmişsiniz. Evet, bu bir doğrudur. Daha yine listeye geçmişsiniz. Doğru. Sizce bu hareketlilik kimden geliyor? Bence her geliyor. Vay canına, gerçekten çok hareketlisin. Bu böyle giderse sen dünya rekor kitabına girersin. Dünya rekordan da uzay. Teşekkür ederim. Başka bir yere geçelim. Gerçekten çok hareketli biriymiş. Bu kadar da hareketli olacağını kimse düşünmemişti gerçekten. Evet. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz.